Merhaba arkadaşlar, dersimize hoş geldiniz tekrardan. Bugün sizlere çalışma sayfasından bahsedeceğim. Çalışma sayfası dediğim kısım daha önce bahsetmiştim arayüzde anlatırken. Şu kısım bizim çalışma sayfamız olarak geçer. Excel'de hiyerarşik bir yapı vardır. Hiyerarşik yapıdan kastım nedir mesela? Örnek veriyorum, şurada kitap 1 yazıyor ya. Bu kitap 1 şu her şeyin dahil olduğu, hücrelerdeki verilerin de dahil olduğu, artı siz buraya 255 tane sayfa ekleyebiliyorsunuz. Bunların da dahil olduğu şeye kitap denir. Yani bunların tamamını kapsayan dokümana kitap denir. Excel kitabı olarak geçer bu. Buradaki her bir sekme de bizim çalışma sayfamızdır. Bunlar 255'e kadar gidiyor Excel'in izin verdiği kadarıyla. Bugün size bunlardan bahsedeceğim. Bunların hangi özelliklerinden bahsedeceğim. Nasıl sayfa ekleyebiliriz? Nasıl silebiliriz? Toplu sayfa silme nasıl olur? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle sayfa eklemekten bahsedeyim. Zaten az önce aslında burayı anlatırken yaptım. Artıya bastığınızda siz buraya sayfa ekleyebiliyorsunuz. Şurada zaten fark ettiyseniz sayfa 6'ya tıkladıktan sonra eklediğim için sayfa 12, 13, 14 yaptı. Sonra tekrar sayfa 6'ya gelip sayfa 15 sayfa ekle tıkladığımda sayfa 15 yaptı. Yani şuraya gelip tıkladığımda sayfa 16'yı ikisinin arasına ekleyecek. Yani siz nereye tıkladıysanız ondan sonraki kısma sayfa ekliyor. Bu sayfaları peki biz nasıl taşıyabiliriz? Sayfa 14'ü tutup buraya getirdiğim zaman taşıyabilirim. Peki sayfa silme işlemini nasıl yapabilirim? Buradan sağ tıklayıp sil dediğimde sayfa sil yapabiliriz. Sayfa eklemeyi de aynı zamanda buradan yine yapabiliriz. Ama burada farklı şekilde eklemeler de yapabiliriz. Örneğin burada kişisel aylık bütçe, satış raporu, zaman kartı gibi çalışma sayfaları da ekleyebiliriz yanlarına. Ama ben bugün bunu yapmayacağım. Çalışma sayfasını yapacağım. Bunlar biraz daha ileri seviye kullanıcılar için olduğu için sizlere bunu göstermeyeceğim. Çalışma sayfası ekle dediğimde bir sayfa daha ekliyor. Şimdi burada çok fazla sayfa olduğunu görüyorum ben. Peki bunları ben toplu olarak silemiyorum. Tabii ki toplu olarak silebiliyorum. Onu şu şekilde yapabiliriz. Zaten buraya bastığımda direkt tek siliyor. CTRL tuşuna basılı tutarak sayfaları bu şekilde seçtiğimde böyle ilerleyebiliyorsunuz bu arada. Bu tarafa doğru giderek. Şuradan da ilerleme yapabilirsiniz. Sayfa 3'e kadar hepsini silinmesini istiyorum. Sil dediğimde Microsoft Excel bu sayfayı kalıcı olarak silecek. Devam etmek istiyor musunuz diyor. Eğer bizim bu sayfalarımızdan herhangi bir tanesinde çalışmamız, hücrenin içinde veriler, tablolar veya o tarz bir şeyler varsa biz buradan sil dediğimizde bunlar kalıcı olarak silinecek ve bir daha kurtarılamayabilir.
O yüzden bu konuda dikkat etmenizi tavsiye ederim. Peki ben sayfayı renklendirmek istiyorum. Yani daha doğrusu sayfanın şu kısmını renklendirmek istiyorum. Çok görünmedi bunu sarıyla yaptığım için ama örneğin yeşil yaptığımda böyle görünüyor. Sekme rengini siyah yaptığımda şu şekilde görünüyor gibi ayarlamalar yapabiliriz. Sayfanın renginin görünmesi için bir yandaki sayfaya tıklamamız gerekiyormuş tabii. Bunu bilmiyordum. Bunu ben şu an öğrendim. Tıkladığımda sayfanın rengi değişiyor. Bunu şöyle bir yöntemle yapabilirsiniz. Yani örnek veriyorum, sayfa 2 benim için çok elzemdir. Çok önemli bir kısımdır. Sayfa 2'yi ben renklendiririm. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Yani önemli şeylerinizi fark etmeniz açısından kullanabileceğiniz bir yöntem olarak kullanabilirsiniz. Ve biz burada sayfa gizleme işlemleri de yapabiliriz. Mesela sayfayı nasıl gizleriz? Şuradan birkaç sayfa ekleyeyim de. Örneğin sayfa 19'u ben gizlemek istiyorum. Burada sağ tıkladığımda gizle diyor. Bu arada sayfa silerken şu tüm sayfaları seç dediğinizde de sayfaları silebilirsiniz ama buradaki ana çalışma sayfanızı da silebilirsiniz. O yüzden çok tavsiye ettiğim bir yöntem değil. Gizle dediğimde sayfa kayboldu. Ama aslında o burada. Sadece ben göremiyorum. Bunu peki tekrar nasıl açarım? Herhangi bir sayfa üzerindeyken sayfa 20 olur, sayfa 18 olur. Ben sayfa 19'u kaybetmiştim. Şurada göster var. Göstere tıkladığımda benim karşıma bu ekran geliyor. Burada birden fazla sayfa da olabilirdi. Mesela örnek veriyorum, bunu da gizledim. Sayfa 20'yi de gösterecek şimdi bana orada. Hangisini göstermemi istiyorsun diyor. Ben sayfa 20, sayfa 19. Hangisini göstermek istiyorsam buradan tamama tıklıyorum. Daha sonrasında geliyorum, göster diyorum. Sayfa 20'ye tıklıyorum ve gösteriyor. Bu dersimiz aslında şu an burada bitti. Çalışma sayfalarının daha farklı özellikleri de var ama bunlar nasıl söyleyeyim, farklı kitaplar arasında da taşınabiliyor. Bunlara daha sonrasında değinebiliriz. Bu çok önemli bir konu değil aslında. Bunların kısa yollarını ben size ilerleyen vakitlerde anlatacağım. Şimdi size göstermek istediğim kaydetme kısa yolları var. Bunları nasıl yapabiliriz? Evet arkadaşlar, kaydetme kısa yollarını şöyle göstereyim. Bu kaydetme kısa yollarında kaydet, bakın şurada üstüne geldiğim zaman CTRL artı S yazıyor. Şimdi CTRL artı S bunun kısa yoludur. Yani siz bir şey yazdınız şu anda. Benim bu yazdığım şey kayıtlı değil. Şu an üzerinde çalışıyorum bu dosyanın. CTRL S'ye bastığım zaman zaten imlecin yanıp söndüğünü fark edeceksiniz. Mesela örnek veriyorum. Şöyle doldurdum diyelim. Ctrl S yapıyorum. Bakın orada bir şey döndü gitti anlık olarak. Bu kaydettiğini gösterir.
Onun dışında buraya tıklayarak da kaydedebilirsiniz. Ben şu anda deneme dosyasını deneme olarak kaydettiğim için bu kitap dosyasını şu anda böyle gösteriyor. Kitap 1'de hatırlarsanız ben bunu kaydettim. Kaydettiğim için şu anda böyle görünüyor. Buradan dosya ve kaydete geldiğiniz zamanda da kaydedecektir ama ben şu an bu dosyayı kaydettiğim için benim bunu kopyaladığım yere kaydediyor. Yani ben ancak size bunu yeni dosya açarak gösterebilirim. Şuradan yeni dosya açarak oradaki kaydete tıkladığınızda gelecek olan seçenekleri göstermek istiyorum size. Kaydete tıkladığınız zaman karşınıza şu ekran çıkar arkadaşlar. Zaten bak fark ettiyseniz farklı kaydet olarak çıktı. İlk defa kaydettiğiniz zaman sizi farklı kaydet kısmına atar. Burada OneDrive'a kaydedebilirsiniz. Bu bilgisayara kaydedebilirsiniz. Masa üstüne kaydedebilirsiniz. Veya göz ata tıklayıp kendi istediğiniz bir yere, belgelerimin içine kaydetme şansınız vardır elbet. Ben burada masa üstünü seçiyorum. Masa üstüne kitap 3 olarak kaydet dediğim zaman bunun buraya kitap 3 olarak gelmesi gerekiyor. Özür dilerim. Şuraya kitap 3 olarak geldi. Bu da benim önceki çalışmamdı. Kitap 3 olarak buraya geldi. Şu nedir peki diye soracak olursanız, bu şu anda bu dosyanın Excel üzerinde açık olduğunu gösteren bir dosyadır. Eğer böyle bir dosya görüyorsanız bu şu anda Excel üzerinde açık demektir. Şunu yaptığım an bu gidecektir zaten buradan. Kitap 3 olarak kalacaktır ve siz buradan her seferinde kitap 3'e tıkladığınızda bu sayfayı açabileceksiniz. Bu bizim sayfamız. Bunun dışında göstermek istediğim bir de farklı kaydet var. Özür dilerim. Farklı kaydetmeden önce şunu göstereyim size. Örneğin burada bir değişiklik yaptım ben ve Ctrl S veya şuna basarak kaydetmedim ve direkt çıkış yap dedim. Bu da bir kaydetme yöntemidir ama çok sağlıklı bir yöntem olduğunu söyleyemem. Tavsiye etmem aslında. Hani o anlık kapatmaya tıklamışsınızdır. Excel'in böyle bir önlemi vardır kendisine göre. Çünkü siz burada bir çalışma yapmışsınız ve kaydetmeden çıkmak istiyorsunuz. Yani emin misiniz buna diye soruyor. Kaydetme derseniz kaydetmeden çıkar ve o an yaptığınız verilerin hepsi kaybolur. Bir daha geri getiremeyebilirsiniz. Kaydet derseniz kaydeder geçer. İptal derseniz ise bu ekrana gelir. Şimdi ben diyorum ki buradan tıkladığım zaman kaydet. Kaydete tıkladığım zaman şimdi şuradan tekrar masa üstüne gelelim. Kitap 3'e tıkladığımda kaydettiğini göreceksiniz burada. Daha sonrasında farklı kaydet diye bir seçeneğimiz var bizim. Bu farklı kaydet bize şunu yapıyor. Tekrar masa üstüne kopyalayalım. Gözata tıkladım. Şimdi farklı kaydet şöyle bir şeydir. Normalde sizin bu dosyanız Excel çalışma kitabı olarak geçer ve siz bunu böyle kaydedersiniz. XLS dosyası veya XLX dosyası olarak kaydedersiniz.
Şimdi örnek veriyorum, Excel 97 2003 çalışma kitabı diyor ya. Sizin 2003 kullanan bir arkadaşınız vardır, örnek veriyorum. Ona bir dosya atmak istiyorsunuzdur. Eğer Excel 2003 kullanıyorsa sizin Excel 2016'da hazırladığınız bir dosyayı açamayabilir. Çünkü 2003 eskide kalan bir teknoloji olduğu için 2016 dosyasını ben tanımıyorum diyebilir. Size böyle bir hata çıkartabilir. Eğer böyle bir hata çıkarsa ne olduğunu anlayın diye söylüyorum. Bunu bu şekilde kaydederseniz o hatayı almazsınız. Onun dışında burada zaten her birinin bir anlamı var da. Yani en çok kullanılan PDF'tir. Biz bunu PDF olarak kaydettiğimiz zaman yayınladıktan sonra açı tıklıyorum ki hemen açsın. Kaydete tıklıyorum ve karşıma PDF ekranı geliyor. Ve PDF'de diyor ki ben bunu buraya yazmışım diyor. İkinci sayfaya. Bunu da şöyle görebilirsiniz. Daha önce bahsetmiştim. Şuradaki çizgilerden de anlaşılıyor. Şu çizginin sol tarafında kalan kısım benim birinci sayfam. Sağ tarafında kalan kısım ikinci sayfam. Buradan sonraki kısım üçüncü sayfam. Bunu sayfa düzenine geldiğimiz zaman aslında burada görebiliyoruz. Sayfa düzeni olarak görüntüle dediğimiz zaman Excel'in bize hangi sayfalarda hangi verileri yazdırdığını görebiliriz. Buradan tekrar normal görünüme geliyorum. Farklı kaydetin başka versiyonları da var. Onları da şöyle kısaca göstereyim size. Mesela MS-DOS var. MS-DOS çok eskiden kullanılan bir Microsoft işletim sistemidir. Macintosh var. Yine aynı şekilde Apple'ın kullandığı işletim sistemidir. Yani bu şekilde kaydedebilirsiniz. Burada birçok seçenek var. Bunların her birinin bir anlamı var ama siz bunu en çok PDF olarak kullanırsınız veya bunu kullanabilirsiniz. Excel'in eski çalışma nasıl diyeyim, Excel'in eski versiyonlarındaki çalışma kitaplarını kullanmak için kullanabilirsiniz. Bir de şurada Excel şablonu var. Bu da ilk açtığımda bahsettiğim şablonlar vardı ya, hani şuraya girerken şablonlar geliyordu. Şurada bir sürü şablonlar vardı hatırlarsanız. Bu şablonları oluşturanlar için geçerli olan şey. Bunlar çok temel seviyede önemli değil. Sadece bahsetmek için söyledim. Bugünlük dersimiz bu kadardı. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir sonraki derste görüşmek üzere.